Hepinize merhabalar, ben Fern. Ee, yeni video serimiz Valheim olacak. Valheim'a sıfırdan başlayıp körü körüne nasıl gelişeceğimiz ve solo olarak bir oyunu nasıl oynayacağımız hakkında deneyim elde edeceğiz. Oyunu ilk defa oynuyorum ve oyunu ilk defa oynarken yaptığım bütün sakarlıklar, gelişmeler, taktikler ve buna benzer bütün içerikleri YouTube kanalımda paylaşıyor olacağım. Sizlere ilk videonun hızlandırılmış bir özetini bırakıyorum. Bu özeti izleyerek ilk video hakkında e, fikir sahibi olabilirsiniz ve detaylı şekilde izlemek isterseniz YouTube kanalıma gelebilirsiniz. Bu ve benzeri tüm oyunlar YouTube kanalımda mevcuttur. İki günde bir olarak e, video paylaşıyorum ve belirli standartta belirli oyunlar oynuyorum ve aylık olarak da her gün yeni bir oyun oynama planım var. Genel olarak böyle. Bana destek olmak isterseniz YouTube kanalımı takip edebilirsiniz, yorum atabilirsiniz ve bu videoları beğeneceğini düşündüğünüz birisiyle paylaşabilirsiniz. Şimdiden bana vakit ayırdığınız için sizlere çok teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek üzere.